Mavilerde yaşayan düşlerim bir kelebek kanadı kadar hafif, deniz mavisi kadar berrak. Gökkuşağı renkleri kadar uyumlu, bir çocuk gülümsemesi kadar içten. Benim mavi düşlerim yağmur taneleri kadar temiz, tepelere düşen kar kadar beyaz. Akan, akan sel gibi coşkulu, doğan güneş kadar aydınlatıcı. Bir ceylan kadar şirin, bir serçe kadar ürkek. Suda balık kadar neşeli, kışın kardelen gibi güçlü. Mavilerde dolaşan düşlerim. Özlem duyan duygular kadar asil. Yeni açan bir tomurcuk kadar taze. Bahçede açan gül kadar güzel. Kötülere karşı direnen bir militan. Adalet arayan bir devrimci, bir o kadar da onurlu ve asi. Benim mavi düşlerimde sömürüsüz bir dünya, herkes için eşitlik ve adalet. Savaşsız bir gelecek benim mavi düşlerimde. Sevgiyle harmanlanmış duygular, zalimlere savaş açan bir silah. Özveriye değer veren bir içgüdü, hiçbir zorluktan etkilenmeyen bir inançtır. Mavi düş, mavi düş ne olabilir ki? Yeniye giden mutlu bir yola yürümekten başka. Yeniye giden mutlu bir yola yürümekten başka, yürümekten başka.